Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ağaç sulama yapacağız. Şimdi önce bu suyumuzu aldık ve şu morumuza hemencecik suyumuzu katıyoruz ki beslensin. Bir yeter bu kadar su. Çünkü yoksa benim elime ağır geliyor. Ay ne güzelsin. Evet arkadaşlar. Şimdi bir tane daha dökelim, dök ve bırak. Sen ne güzelsin. Oo. Ee, çilek. Sen de mi istiyorsun su? Hemen şurana dökelim. Hiç limon yanmıyor. Biz, biz pazardan almayalım diye bu üçe ektik. Maydanoz, defne yaprağı ve çilek. Bir de limon. Ama limon hiç yaşarmıyor. Ee, birazcık dökelim. Dök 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 dök. Birazcık alalım. Tamam. Arkadaşlar bu kadar su yeterli mi? Yazın ve kanallarıma abone olun. Sen, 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 sen. Limonum senin dalın ne güzel değil mi? Bak seni çok seviyorum. Yaşartman için de her gün suluyoruz. Birazcık daha. Tamam arkadaşlar, bu su çok güzel. Suyu seviyor musun? Arkadaşlar. Dalların da çok büyümüş. Baksana gökyüzüne geleceksin sanki. Ağacım. Arkadaşlar ağacımla konuştum o yüzden. Ee, ağacımı çok sevdiğim için konuşmaya da bayılıyorum. Şunun baksana şunun, baksana şunun tatlış yapraklarına. Çiçeğimsin. Sen benim bilimsin, gülümsün, balımsın, çiçeğimsin, aşkımsın. Bak seni çok seviyorum ya. Sen de beni sev, severek, severek bir şeyler yetiştiriyorsun hep. Sen benim, yani ben senin ailenim. Aileler, aileler birbirlerini besler ve iyilik yapar.